Pertev, senin ne kadar şanslı olduğundan haberin bile yok. Baksana ne kadar küçücük ayaklarım var. Aslında ne derler bilirsin. Ayakları ufak olanın... Neyse boş ver.
Yanlış hatırlıyorsun Melek. O burnu büyük olanın... Neyse.
Bir tanem sen ne yapıyorsun?
Gençlik resimlerime bakıyorum.
Ne?
Baksana o zamanlar suratım ne kadar da gerginmiş. Hiç sarkma falan yokmuş.
Ben pek emin değilim Duygu. Baksana alt bezin nasıl da sarkmış.
Melek, ben yaşlanmak istemiyorum.
Bir tane bu konuda hiç üzülme. Bu gidişle kırk numara ayakla mezara gidecek olan benim.
Melek, sen benden çok mu büyüksün?
Şöyle söyleyeyim. Sen yirmi yaşına geldiğinde ben kırk yaşına geleceğim. Sen otuz yaşına geldiğinde ben hala kırk yaşında olacağım. Sen kırk yaşına geldiğinde neden ikimizin de aynı yaşta olduğunu daha iyi anlayacaksın. Buna modern matematik diyorlar Duygu. Zamanla öğreneceksin.
Melek Hanım. Melek Hanım. Senin boyun mu kısaldı?
Ay olamaz. Yaşlanmam yetmedi bir de çekiyorum. Biliyor musunuz bu bizim ailede genetik. Büyük büyük teyzem köpek kulübesine bile sığardı. Aa, ben düz terliklerimi giymişim. Ayaklarımın canına okundu bugün. O salak ayakkabıcı da bana yanlış numara verdi galiba.
E belki de ayakların büyümüştür. Biliyorsun insanlar yaşlandıkça...
Hiç sanmıyorum Ömer Bey.
Neyse ki bizim ailedeki kadınlar yaşlandıkça hoşlaşırlar.
İstisnalar kaideyi bozmaz tabii.
Canım biliyorsun zamanla insanlar değişir. Ama önemli olan iç güzelliğimizdir.
Sen nerede yaşıyorsun Ömer Bey?
İnsanlar yaşlandıkça bilgeleşir.
Tabii erkekler de bilgeleştikçe yirmi yaşında çıtırlar isterler ama... Neyse.
Zaten Ömer Bey de hayat herkese eşit davranır demedik.
Ömer Bey ben çok ciddiyim. Ayaklarım tam bir numara büyümüş. Annemin estetik doktoru diyor ki insanlar yaşlandıkça organları da büyürmüş. Al işte erkekler için bir iyi haber daha.
Siz kadınlar bazı konularda neden bu kadar ince eler sık dokursunuz bir türlü anlamam.
Galiba haklısın Ömer Bey. Kafanın tepesinde şu kelleşmeye başlayan bölgeyi hiç dert etmiyorsun. Bu ne kadar güzel bir şey.
Ne?
Yok bir şey Ömer Bey. Sadece güneşe çıkarken parlamasın diye biraz pudra sürersin, olur biter.
Çabuk bana bir ayna getir. Hadi hemen bir ayna getir bana.
Ömer Bey neden dert ediyorsun? Daha demin insanların dış görünüşünün hiç önemli olmadığını söyleyen sen değil miydin?
Bunu benim için değil, senin için söylemiştim.
Ya!
Benim neden çok başarılı olduğumdan haberin var mı senin? Ha? Herkes benim gibi bir televizyon kanalı sahibi olabilir. Bu işi herkes yapar. İnsanların benimle çalışmak istemelerinin bir tek sebebi var. O da... O da benim yakışıklı olmam. Böyle kırlaşmış saçlarım, sakallarım ve etkileyici bir sesim var benim. Ben çok karizmatik bir adamım ben.
Hop hop Ömer Bey, ajansın partisinde kendini beğenmiş o kadar kadınla karşılaşacak olan benim, sen değilsin.
Sen çok güzel bir kadınsın Melek Hanım. O partide kimsenin senin ayaklarına dikkat edeceğini hiç sanmıyorum.
Sen öyle san Ömer Bey. Dost başa düşman ayağa. Hemen bir zamanlar ayak modelliği yaptım. Bu kızları tam on yıldır da görmüyorum. Yılların beni ne kadar yıprattığını görmelerini de istemiyorum. Sen bunları bilmezsin Ömer Bey. Bunlar insanı arkadan vururlar. Kıskançtırlar, kötü kalplidirler.
Peki o zaman niye gidiyorsun partiye?
Çünkü onlar benim arkadaşlarım.